Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni aldığımız oyuncağı inceleyeceğiz. Açıyoruz. Dört tane hamur çıktı. Birisi pembe, birisi mavi, birisi turuncu, birisi de kahverengi. İki tane dondurma çubuğumuz var. Böyle kapanıyor. Dondurma külahları var. Waffle yapmak için şekil var. Dondurma şekli var burada. Dondurma şekli, çilek şekli var. Oyun hamuru malzemeleri, malzemelerden bu kadar şekil çıktı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.